Kooperatifinde çalışıyoruz. Gittikçe üretim artıyor. Artık ürünlerimiz yurt dışına gidiyor. Bizler de kadın olarak emeğimizi burada ortaya koyuyoruz.
Sınırlı sorumlu Ovacık 94 Mahallesi Tarımsal Kalkınma Kooperatifi olarak bu sene üretim yılımızın 6. yılındayız. Daha öncesinde Ovacık Belediyesi döneminden kalan üretim silsilemiz bu sene de devam etmekte. Daha önce 3 yıl önce ihracata başlamıştık. Bu sene daha da arttırarak başladık. Hem ürün çeşitliliğimizde hem de ürün miktarımızı bu sene Almanya ve İngiltere olarak ürünlerimizi göndermeye başladık.
Yurt dışından gelen talepler üzerine bu sene de İngiltere ve Almanya'ya ihracat yapacağız. Oradaki durum şöyle, buradaki doğal ürünlere talep güvendikleri için her geçen sene katlanıyor, ikiye katlanıyor. Biz de bu talebi karşılamaya çalışıyoruz. Buradaki üretimin %5'ini, %10'unu yurt dışındaki halkımıza ulaştırmaya çalışıyoruz.
6. yılına girdiğimiz Devrimci Halkçı Yerel Yönetim Programı'nın bir parçası olduğu üretim alanı bugün artık yavaş yavaş ülke sınırlarının dışına da çıkmaya başladı. Gördüğünüz gibi geçen yıl ve bu yıl İngiltere ve Almanya'ya gönderilmeye de başlandı. Oradaki dostlarımızın çok yoğun bir talebi söz konusu. Bugün 6. yılına girdiğimiz bu süreç içerisinde bugün İstanbul'da yeni yeni alanlar açmaya başladık. 15'in üzerinde kooperatiflerimiz var ve oradaki ofislerimizde buradaki ürünler tüketiciyle buluşturulmaya başlandı. Mesela bugün Beşiktaş'ta, Bakırköy'de, Avcılar'da, Çorlu'da yeni alanlar, yeni ofisler açılmaya başladı. Bu önemli. Bu aslında Türkiye'de ve Türkiye'nin dışında, yurt dışında birçok dostumuzun gerçekten de sahip çıkma, buradaki üreticinin emeğine sahip çıkma özelliği çok değerli. Üretimin sadece Dersim ayağı değil, Türkiye'nin farklı yerlerinde kooperatifleri buluşturma, kooperatifteki o bölgedeki üretimleri kendi alanlarımızda sergilemek ve tüketiciyle buluşturmak çok değerli bizim açımızdan. Bundan kaynaklı da Avrupa'daki dostlarımıza bugün bir tır gönderiliyor. Muhtemeldir önümüzdeki günlerde bir tane daha gönderilme planlaması yapılıyor. Yani temel esas aldığımız şey şu: üreticiyle tüketiciyi buluşturmak, aradaki tüccarı, tefeciyi kaldırmak. Bu doğrultuda artık programımızı sürdürmeye devam edeceğiz.